Annemiz dışarı çıktı. Sancılara geçti. Geziniyor arkadaşlar işte. Bugün de bahçede geziniyor. Ve bizim oyun yaramaz mı varmış orada? Bir yanda oyun yaramaz, bir yanda annemiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yavrular burada. Ama annemiz hemen bizi gördü geldi telaşlandı. Dur, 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 kızım ezersin. Bakın şuna arkadaşlar. Ne tatlı ne tatlı. Şuna bakın. Hayatımda ben böyle tatlı kedi görmedim. Bir de benim en sevdiğim aralarında onu göstereceğim size. Şunun yüzüne bakın arkadaşlar. En tatlı bu. Oy oy tamam tamam tamam. Yürümeye başladılar ayakları. Yat bakalım yavru. Yat yat. Ana o nereye girdi? Yavruların da şimdi çok meraklı. Bunlar da burada ne yapıyorlar ya? Üst üste niye çıktınız? Annemiz de oyun oynayacak bizimle.